Biliyor musun? Sen şimdi buradan gitsen, bir daha hiç dönmesen, gidip başkasıyla evlensen, ben yine de mutsuz olmam. Bugün bana yeter derim. Öyle değil mi? Bunu bulamayanlar da var. Bir kere görmeyle aşık olmuş benim dayım bir kadına. Burada yortu derler. Köy meydanında toplanılır. Yemekler, içmeler, danslar, türküler. Bir kere görmüş, vurulmuş kadına. Sonra dans başlamış. Herkes kalkmış ayağa. Kaybetmiş kalabalığın içinde. Bütün ömrü boyunca o kadını aradı. Panayırlar, yortular durmadan aradı. Deli dediler ona burada. Ama bence akıllıydı. Yalan koca bir hayat mı? Gerçek kısacık bir an mı? Sen benim gerçeğimsin Yücel. O yüzden gitsen, gelmesen, beni aramasan sana hiç kızmam. Senin yerine koca bir yalan da koymam. Çünkü ben seni çok seviyorum. Çok seviyorum.
Tansiyon stabil. Nabız hala taşikardik seyrediyor.
Hala tepki yok.
Basınç yüksek ama satürasyon da pek iyi gözükmüyor hocam.
Altan abi durumu nasıl, iyileşecek mi? Ne olur bir şey söyle.
Bunlar kritik saatler. Beklemekten ve onun hayatı tercih etmesinden başka yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Elden gelen her şey yapılıyor zaten.
Abi! Abi beni duyuyorsun biliyorum. Beni bırakma abi! Abi bizi bırakma abi! Abi ne olur abi! Abi beni bırakma abi! Abi!
Galde gelbek. Topun başında Faryalı. Hazır mısın koçum?
Sen oradan at, gel bir de bana at.
Öyle mi diyorsun? Hadi bakalım göreyim.
Hadi abi.
Koş.
Atan alır spor.
Koştur koçum hadi.
Teşekkürler.